Evet hanımlar beyler, bu kardeşimizin videosunu bana pek çok kişi gönderdi. İnternetten gördüğü gibi et yapmaya kalkınca maalesef çok sert bir et olmuş ve haliyle etin ziyan olmasına da üzülmüş. Ben de üzüldüm. Malum et fiyatları bu kadar pahalıyken gelin aldığımız etlerden maksimum faydayı nasıl alırız, ziyan etmeden nasıl kullanırız hızlıca bir bakalım. Şimdi bakın tavaya koyduğum eti gördünüz değil mi? Gayet güzel, albenisi olan, tıpkı videolarda gördüğümüz gibi bir et. Şimdi bunu aldım. Sıcak tavada ters düz mührünü yaptım. Bir de tereyağda banyo yaptırdım. Güzelce bir dilimledim. Öf, iç görüntüsü de güzel, dış görüntüsü de güzel. Fakat efendim sert sert. Çiğniyorsunuz, çiğniyorsunuz. Tadı da güzel ama yani sakız gibi çiğniyorsunuz. Peki neden böyle? Çok basit. Çünkü bu et taze ve yaptığınız marinasyon da hiçbir işe yaramaz. Yani bu kalınlıktaki biftekler için hiçbir işe yaramaz. O sadece yüzeysel bir etki eder. Yani yaptığınız zeytinyağı, yaptığınız soğan, süt filan karışımları etin merkezine kadar inip protein bağlarını parçalamaz. Peki bunu ne parçalar? O da çok basit. Zaman. Etin içindeki katepsin, kalpein türü enzimler özellikle ilk bir haftadan sonra çalışmaya başlarlar ve yavaş yavaş protein bağlarını kırmaya başlarlar. Bu yüzden bir önceki videoda ben bu eti 28 gün beklettim dedim. Şimdi eti 28 gün nasıl bekletiriz buna sonra bakarız. Biz şimdi aldığımız taze etleri nasıl yumuşak pişiririz ona bakalım. Efendim öncelikle dinlenmiş bir et almıyorsak, taze bir et alıyorsak ince dilim alacağız. Çünkü yaptığımız marinasyon ancak bu incelikteki bir ete işleyebilir. Hatta şöyle gösterdiğim gibi delikler açarsanız hem lezzet içine işler hem de yaptığınız marinasyon kısa süre içinde sonuç verir. Peki aldığınız et taze mi yoksa dinlenmiş mi, bunu nasıl anlayacağız? Parmak izi testi uygulayacaksınız. Parmak iziniz ette kalıyorsa bu et ilk haftasını tamamlamış bir ettir. Yaptığınız parmak baskısı ette izini bırakmıyorsa uzun bir zamana ihtiyacınız var demektir. Evet efendim, ben yine soteye devam.